Nya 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 nya. Aa, aa, aa. Burası neresi? Bekle. O ses neydi? Sanırım birileri bizimle çok meşgul katılmış. Aa! Aa! Ya. İ. A. Kaçabilirsin ama saklanamazsın Cabbar.
E,
E. Yeter! Bunun bedelini ödeyeceksin. Al. Bom.
En gerçek çıkış mı?
Sadece,
Sadece bir kapı mı? Gerçek kaçış mı?
Ha, love mı? Cidden mi? Aa, bir, bir dakika, bu kızartmaya. Ne biçim bir restoran burası? Kaçamazsın. Clutchy'den kimse kaçamadı.
Başka çarem yok gibi. Buradan atlamalıyım.
Spiderman atlayışı. Ya.
Ne?
E, e, ya. Bu en kötü Spiderman atlayışımdı. Pekala. Şimdi sana ne yapacağım biliyor musun Cabbar? Seni saymalısın. Kendini şanslı saymalısın. Hayır. Hele sonuçta şükür yetiştik sonra. Mehmet buraya sen mideni yağlı yemeklerle doldurursun diye gelmedik. Cabbar'ı bulmamız gerek. Son videosunu burada paylaştı. Bunu biliyor musun? Yok he he anladım. Tavuk olmamak için gelin ve gizli tarifimi deneyin. Mehmet! Ya pardon, hadi aşağımızdan öldük. Clutch'a hoş geldiniz. Burada dünyanın en lezzetli tavuklarını satıyorum. Siparişinizi alayım. Ya! Hadi ama korkmayın be. Nasıl yardımcı olabilirim? Cabbar Kadir. Burada ne işin var? Ve daha doğrusu burası neresi? Ha, ben burada çalışanım. Burası Clutchy. Roblox'un en zor oyunu. Ha, burayı hiç kimse bulamaz değil mi?
Leo oyun yayında, girip kanalına
Hemen oynayın. V P N falan indirin ama önce videoyu izleyin, sonra oynayın.
İyi eğlenceler. Kiminle konuşuyorsun? Aha, kimseyle boş ver. Dinle, Cabbar kaybolmadan önce burada bir paylaşım yaptı. Onu gördün mü? He, Cabbar, Cabbar, Cabbar. Yok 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 görmedim. Ben sadece burada çalışan bir kasiyerim.
Çalışan masum bir kasiyerim.
E çok iyi.
Çok iyi, bak şimdi sana ne soracağım biliyor musun? E, İki tane diyet bisküvi, birazcık da tavuk, e, bir tane birazcık, birazcık da diyet kola. Aa, diyet değil mi? Tavuklar kızartma mı olsun diyorum. Aha, şaka yapıyorum ya, burada her şey yağ içinde yüzüyor. Hayda, üzgünüm adamım ama
Sana yemek yok. Ve benim borcum da bitti zaten.
Buradan hemen çıkmam lazım. Bir dakika, lokanta kapandıktan sonra ne olur?
Bence bunlar bütün müşterileri aç ve üzgün bırakıyorlar ha.
Bence bu insanları Kes sesini Mehmet! Bırak beni! Anlamıyorsun. Kapılar kapanmadan önce buradan gitmezsem biliyor ya olacak. Tabii efendim. İşte şimdi ayvayı yedik. Oğlum ne oluyor bu sesler ne, ne oluyor?
Cabbar'ı
Cabbar'ı bulmalıyız. Millet dağılın. Ya! Cabbar! Cabbar! O neydi? Jackson Jackal mı yoksa? Oh dostum, bu hiç iyi değil. Sanırım birisinin bodruma inmesi gerekiyor. Canım o şapşal senden önce davranıp oraya gitmiş bile. Tamam.
Tamamdır patron. Geliyorum hemen.
Hadi bakalım. Ya Cabbar, çık artık ortaya. Of, karnım da pek acıktı. Koşturma beni çok yordu.
İşte bu sonunda buldum seni.
İşte burada buldum.
Artık hiçbir şey umurumda değil.
Artık, artık sonunda.
Sadece bir de rahatlatıcı şelale sesi de var.
Artık sen, ben, bir tane şarj sesi var. Midemde gezintiye hazır mısın? Nefis. Ha? Rufus seni hiç sevmedi. Rufus tavukları yedi ve hala aç. Şimdi seni de yiyecek.
Bırak peşimi.
Gel buraya. Görünüşe göre birileri bizim en meşhur Koçi kolu kazandı. Oo, burayı sevmeye başladım.
Çok hızlıyım. Şuna bak.
Pekala Cabbar, ben Mahmut'u geliyorum.
Ben Mahmut geliyorum.
Bir tavuk lokantasına neden bir kedi beni çekiçle kovalıyor?
Kılıcı neden bir kedi beni götürüp kovalıyor? Aslında onun adı Barney ve o bir kunduz. Ne altsa işte. Ya! Hele ben Kunduz Barney ve senin o kocaman suratına kocaman bir delik açacağım. Oho! Oh! Güzelmiş be. Gel buraya. Ya! Oh Allah'ım, ne oluyor? O buraya çişim yaptı. Krallığımda davetsiz misafir kabul etmem ben. Ne, seni tanıyorum. Sen su içen kutup ayısısın. Ha, bu su, su içinde bu kar suyun dışında hiçbir şey içmem. Bana kutup kralı derler. Bu diyarın efendisi. Peki ya sen kimsin? Ee, şey aslında ben bir arkadaşım. Birisini arıyorum. Sana tahmin edeyim. Kısa boylu, şapkalı ve yaptım. Ee, evet. Çok tanıdım. Ama onu çoktan... Ama bir dakika anlamadım, ne yaptınız ona? Sana vereceğim cezanın aynısını verdi. Ya! Allah! Mehmut yardıma mı geldin? Olamaz. Ne yaptılar sana? Arkadaşların kılıcıyla sorun çıkartmanın bedelini çok ağır ödediler. Merak etme Cabbar. Sen ve arkadaşların çok güzelsiniz. Senin için güzel planlarım var. <laughs>